Evet, bugün sizin için ne yapıyoruz? Sufle. Tencerede sufle. Fırın, fırın kullanmadan hemen yapımı kolay sufle yapıyoruz. Malzemelerimiz bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı yağ, bir çay bardağı süt, bir tane yumurta, iki yemek kaşığı kakao, bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu, sekiz, sekiz yemek kaşığı tepeleme un, üzeri için bitter çikolata. Şimdi yapımına başlayalım. Önce yumurtamızı alalım. Yumurtamızı beş dakika bir çırpalım. Yumurtamız güzel köpük köpük olana kadar çırptık. Üzerine şeker ilave edelim. Şekerle de biraz çırpalım. Şeker eriyene kadar. Yumurtayla şekeri iyice çırptık. Yumurtamızı iyice çırpalım ki kokusu kalmasın. Şimdi diğer malzemelerimizi ilave edelim. Yağımız, sütümüz, kakaomuz, kabartma tozumuz, şekerimiz, şeker. Şekerli vanilini ilave ettikten sonra unumuzu ilave edelim. Şimdi bunları yine çırpalım. Mikserle iyice bir çırptık. Böyle bir kıvamı oldu. Çok akışkan değil. Çünkü güzel bir kıvam, çabuk pişmesi için tenceremizde. Hem de hiç yumurta kokmayacak. Bazı suflelerde yumurta koktuğu oluyor. Şimdi kırılmaz, çatlamaz bir bardağımızda fincan kullanıyorum ben. Daha önce denediğim için, yaptığım için fincanım çatlamıyor. Siz çatlamadığından emin olun. Bunları yarım yarım dolduralım. Yarım yapmamız lazım çünkü kabaracak, göreceksiniz. Benim tarifimde beş fincan çıktı, görüyorsunuz. Siz de aynı şekilde uygulayabilirsiniz. Borcam küçük kaplarınız varsa onlara yapabilirsiniz. Şimdi çikolatasını ilave edelim üzerlerine. Böyle. Ne kadar güzel bir tarif olduğunu siz de göreceksiniz. Suflelerimizi fincanlarımıza koyduk. Tenceremizin içine koyduk. Tencerenin içine su doldurduk. Suyumuz soğuk şu anda. Kaynamasını bekliyoruz. Suyumuz fincanın yarısı kadar olacak. Çok olmasın çünkü kaynayacağı ve buharlaşacağı için kekenizin içine taş, taşabilir fincanların içine su. Öyle bir görüntü olmasını istemiyoruz. O yüzden yarım su fincanın yarısı kadar olacak. Şimdi pişirmeye devam edelim. Kabardığı zaman zaten göreceksiniz nasıl güzel piştiğini. Gördüğünüz gibi suyumuz kaynadı. Tencere kapağı buhar buhar olmaya başladı ama korkmayın, güzel oluyor. Bazıları örtü örtüyor ama örtü örtmeye gerek olmuyor. Zaten kabardığında göreceksiniz, çok güzel olacak. Kaynadıktan sonra suyun altını kısalım. Kısık ateşte kabarmasını bekleyelim.
Gördüğünüz gibi suflelerimiz kabardı. Göz göz oldu, üstleri çatladı. İçindeki çikolatalar çok güzel göründü. Tek tek detaylarıyla göstermeye çalışıyorum her detayıyla beraber. Çünkü sufle yapımında gerçekten de hani çok kolay görünüyor ama eğer pişmezse içi hamur gibi oluyor, içi yumuşak yumuşak oluyor, içi yumurta kokuyor ama bunların hiçbiri olmayacak bizim yaptığımızda. Çünkü çok güzel detaylarıyla anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bunlar kabardı gördüğünüz gibi, böyle göz göz olduktan sonra beş dakika daha kaynatın. Kaynatmaya devam edin. İçi güzelce pişsin. Pişmesi için böyle yaparsanız sufleniz harika olur. Evet, şimdi bunun altını kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi yarım yaptığımız sufleler, fincan, yarım fincan yaptığımız sufleler tencerenin kapağını değecek kadar oldu. Bu demek ki suflemiz oldu. Şimdi sunuma geçelim. Evet, suflelerimiz bitti. Sunuma hazır. Ben ortalarına pudra şekeri ekledim. Bir çay, çay süzgeci yardımıyla üzerine eleyebilirsiniz. Kenarlarına pasta suyu, süsü yaptım. Böyle bir sunum hazırladım. Siz istediğiniz gibi sunum yapabilirsiniz. Çok güzel tadı oldu. Hiç yumurta kokusu yok. Yumuşacık kek kıvamında harika bir suflemiz oldu. Yaparsanız, denerseniz harika olacağına emin olabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.